Merhabalar arkadaşlar. Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda sıfırdan iğne oyası öğrenmek isteyenler için zürafa yapımını göstermiştim. Hem sağdan hem soldan yapanlar için anlattım. Umarım benimle birlikte yapmışsınızdır. Yani yapabilmişsinizdir diyelim. İnşallah faydası olmuştur. Şimdi de bir ikinci videoya geçeceğiz. Yani bir ikinci seviyesi diyelim iğne oyasında. Yine şöyle katlıyorum arkadaşlar. Aynı kumaşı kullanabilirsiniz. Şu şekilde katlayalım. Yani ilk izleyenler varsa bir önceki videoya bakabilir. Ben orada detaylı olarak zürafa yapımını gösterdim. Ve mutlaka hiç bilmeyenler varsa bu şekilde bir patiska, bir kumaş üzerinde öğrenmelerini tavsiye ettim arkadaşlar. İnanın daha kolay ee, ve gerçekten öğrenmeniz de daha kolay. Şimdi de kuyumcu kafesini gösterelim. Pırpır gösterecektim ama şimdi hiç bilmeyenler için pırpır biraz daha zor olabilir. O yüzden kuyumcu kafesi yapalım. Yine en başta sağdan sola doğru gidelim. Daha sonra da soldan sağa doğru anlatımını yapacağım. Katladım kumaşımı. Bakın ipimi getirdim buraya. Yine iğnemin üzerinde kalacak şekilde iğnemi kumaşıma sabitliyorum. Daha sonra arkadan gelen ipimi iğnemin altından iki kere doladım. Başlarken ve bitirirken mutlaka iki dolamaya özen gösteriyoruz. Unutmayalım bunu. Evet, şu şekilde ilk başlangıcımızı yaptık. Yine arayı hizaladım. İlk başta zürafa yapıyoruz. Buradan gelen ipimi iğnemin üzerine attım. Arkadan gelen ipimi iğnemin altından doladım. Zürafamı yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın bu biraz farklı olacak. Yani zürafadan farklı olacak. O yüzden dikkatli izlerseniz, yaparsanız çok kolay kuyumcu kafesi yapması. Bu yapmış olduğum zürafanın içine iğnemi geçiriyorum. Bakın şu ip yine üzerinde kaldı iğnemin. Arkadan gelen ipimi yine altından doluyorum. Evet, bu şekilde şöyle küçücük bir e, minicik bir zürafa köprü yapmış olduk buraya. Şimdi hemen bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Yine hizaladım. Aynı zürafa yaparmış gibi hizamı ayarladım.
İğnemi geçirdim. Şu ipimi iğnemin yine üzerine atıyorum. Arkadan gelen ipi iğnenin altından doluyorum ve çok fazla sıkıştırmadan, bakın şöyle şu mesafeyi ayarlaması çok önemli. Şurayı yani. Burayı çok fazla sıkıştırmadan, e, hani bir zürafa yaparken biraz daha sıkı küçük yapıyoruz ya, öyle değil. Şöyle ayarlayıp sıkılaştırıyorum. Gördünüz mü? Çok kolay aslında. Tekrar göstereyim. Hemen hizaladım. Bir tane zürafa yapıyorum önce. Bakın ipimi üstten attım. Arkadan gelen ipi de alttan doladım. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine tekrar batıyorum. Bakın kumaşa değil, zürafanın içine. Geriye dönüyorum. Şu ip zaten bakın otomatikman üstte kalıyor. İğnenin arkasından gelen ipi alttan doluyorum. Oraya minicik bir zürafa yapıyoruz. Geriye dönük olarak. Şimdi yine zürafa yapar gibi hizaladım, battım. Şu ipi iğnenin üstüne attım. O iğnenin üzerindeyken arkadan gelen ipimi iğnenin altından doluyorum. Ve şu hiza zaten otomatik, siz eliniz alıştığında otomatik olacaktır. Çok fazla uğraşmayacaksınız ve hemen zürafa e, düğümümü sıkılaştırdım. Şöyle tekrar zürafa yapar gibi mesafemi ayarladım. Zaten zürafa yapıyoruz, yapar gibi <laughs> demeyelim. Bayağı uzun zamandır video çekmeyince unutmuşum konuşmayı. Ee, şimdi ipimi üstten attım. İğneyi arkadan gelen ipimi iğnenin altından doluyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptık. Zürafamızın içine batarak geriye dönüyoruz. Şu ip zaten üstte kalmış oldu. Arkadan gelen ipi yine alttan doluyorum. Küçücük bir zürafa oluşturdum oraya. Yine mesafemizi ayarladık. Şu bakın son yapmış olduğum zürafanın üzerindeki ipi iğnenin üstünden doluyorum. Arkadan gelen ipimi altından doluyorum. Ve zürafamızı e, ipimizi sıkılaştırarak bu üst kısmını yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi aslında gerçekten çok basit bir işlem ve bunu e, özellikle yazma oyalarında ara model olarak çok kullan, kullanılsın. En çok kullanılan modeldir bu. Namaz örtüsü yapacaksanız kenarlarında, yani iğne oyasının olmazsa olmazdır bu kuyumcu kafesi bana göre. E, yani neredeyse bütün modellerde vardır. Şimdi ben biraz da seri olarak bir tane yapayım. Bakın. Zürafamı yaptım. Zürafamın içine geriye dönüyorum.
Aşağıya yine zürafa mesafemi ayarlayıp iniyorum. Bu sefer son olsun, bitireceğimiz için iki kere dolayarak bitirelim. İyice sıkılaştıralım ve keselim. Bu şekilde sağdan sola doğru yapanlar için. Şimdi bir de soldan sağa doğru anlatalım arkadaşlar. Şimdi ipimi yeniledim ben. Bu sefer bu taraftan anlaşılır olması için gerçekten çok yakından çekmeye çalışıyorum. Umarım bulanık olmuyordur. Eğer görüntüde bozukluk varsa yoruma yazabilirsiniz. Yine bakın bu ipimiz üstte kalacak şekilde iğnemi geçirdim. Alttan gelen ipimi yine iğnenin altından iki kere dolayarak başlangıcını yapıyorum. Zürafa mesafemi ayarlayıp bakın zaten bu otomatikman üstte kalıyor. Arkadan gelen ipimi alttan dolayarak hemen bir tane zürafamı yaptım. Tekrar o yapmış olduğum zürafanın içine köprü oluyor zaten bu bir. Bakın köprünün içine iğnemi geçirdim. Şunu üstünden doluyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. İğnenin üstüne attım. Arkadan gelen iğnede takılı olan ipi de altından doluyorum. Çektim. Burada böyle minicik bir zürafa olmuş oluyor. Hemen zürafa mesafemi yine ayarlayıp kumaşıma batıyorum. Burada zaten bakın iğnenin üstünde kalmış oldu. Arkadan gelen ipimi alttan dolayarak mesafemi ayarlayıp düğümümü sıkılaştırdım. Tekrar zürafamızı yapalım. İpimiz üstte kaldı. Arkadaki ipi alttan doluyorum. İçine battım. Şu ipi iğnenin üstüne doluyorum. Arkadaki ipimi de alttan dolayarak geriye döndüm.
Şöyle ip üzerinde kaldı. Arkadaki ipimi yine alttan dolayarak, bakın şöyle üzerinde kalıyor. Yavaş göstereyim yine. Arkadaki ipimi de alttan dolayarak çekiyorum. Boyutunu ayarladıktan sonra zürafamı sıkılaştırdım. Battık. İpimiz üstte, alttan geleni üzerin pardon altından doluyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra zürafanın içine batıyorum. Şu ipi üste attım. Arkadaki ipimi de alttan doladım. Hemen oraya minicik bir zürafa, geriye dönük bir zürafa oldu. Mesafemi ayarlayıp batıyorum. Bu zaten otomatik üstte kalıyor. Arkadaki ipimi alttan doluyorum. Yine üstteki şu ipin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Dediğim gibi bunu bayağı bir çalışın arkadaşlar. Özellikle yazma yapacaksanız yazmalarda en çok kullanılan ara modelidir. Yani bu bunlar sizin el alıştırmalıklarınız gibi düşünün. Bunları öğrenirseniz Allah'ın izniyle, yani birkaç daha böyle teknik olaraktan çok kullanılan şeyleri göstereceğim. Yapamayacağınız oya kalmayacak. Yani şöyle video izlemeye bile gerek kalmıyor. Yani be-, belli bir süre sonra iyice öğrendikten sonra zaten gördünüz. E, tam ben bunun yapımını e, izlememe gerek yok. Zaten yaparım diyeceksiniz. İnşallah beraber o seviyeye geleceğiz. Şimdi tekrar zürafamı yapıyorum. Son olarak yapalım bunu da. İçine geriye dönüyorum. İçine döndüğünüzde şunu üstüne atmayı unutmayın. Soldan sağa doğru yapanlar için söylüyorum. Çünkü diğer tarafta otomatik o da üzerinde kalıyor ama soldan sağa doğru giderken olmuyor. Zürafamın mesafesini ayarladım. En son yine bitireceğim için bakın şu üstte kalmış oldu. Arkadaki ipimi yine iğnenin üstünden pardon altından iki kere dolayarak çekiyorum. Mesafesini ayarladım ve sıkılaştırıyorum. Düğümlerinizi güzel sıkılaştırın. Çünkü iğne oyasının en büyük püf noktası eşit mesafede, eşit aralıklarla yapmak ve düğümleri sıkı yapmaktır arkadaşlar. Yani düğümlerinizi gevşek yaparsanız yap, e, gevşek yapın. Ne kadar düzgün yaparsanız yapın.
Üzerine oya yaptığınızda olsun, yanına sağına soluna oya yaptığınızda olsun o esneme yapacaktır. Hiç güzel olmuyor o zaman, bozuluyor yani emeğiniz boşa gider. Evet, kuyumcu kafesinde e, göstermiş olduk. E, İnşallah devamı gelecek arkadaşlar böyle öğretici videoların. E, hiç bilmeyenlere gösteriyorum. Tekrar yenileyim. E, bilenler tabii ki bunlar bilenler için çok basit e, oyalar, modeller. O yüzden atlayabilir bunlar otomatik. E, bilmeyenler benimle beraber yaparlarsa, şimdi çoğu kursa gitme imkanı olmayanlar vardır aralarınızda. Eminim çok çok güzel, kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun.